Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ıslak kek yapıyoruz. Muhteşem sosuyla, yumuşacık kekiyle harika bir tarif oluyor. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı yorum kısmına yazın. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle 3 yumurtamızı kabımıza alıyoruz bu şekilde. Malzemelerimizin oda sıcaklığında olması gerekiyor kekimizin daha güzel kabarması için. Bir su bardağı şekerle iyice köpük köpük olana kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Evet, iyice çırptık. Krema gibi oldu arkadaşlar. Bu şekilde süt ve şeker ve yumurtayı iyice çırpınca bu şekilde krema gibi olması gerekiyor. Şekerin iyice erimesi gerekiyor. Daha sonra oda sıcaklığında beklettiğimiz sütümüzü ve bir su bardağı da sıvı yağ veya zeytinyağı koku yapıyor. Aslında zeytinyağı koymasanız daha güzel olur ama sıvı yağ yoksa zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi bunları da çırptıktan sonra kuru malzemelerimizi ekleyeceğiz. Evet, öncelikle 2 su bardağı un var burada. Hepsini eklemeyeceğim. Şöyle biraz kıvamına bakıp daha sonra tekrar ilave yapabilirim. 2 yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozunu ekleyip evet arkadaşlar, mutlaka bir çimdik tuz ekliyoruz. Bir çimdik tuzumuzu ve kalan unu da ekleyeceğim. Çünkü hamurum cıvık oldu ve 2 su bardağı un tamamen almış olacak. İyice yağladığımız orta boy borcam tepsimize karışımımızı alıyoruz arkadaşlar. 180 derece önceden ısıtmış olduğumuz fırında 25 veya 30 dakika arası pişiriyoruz. 2 su bardağı süte yarım su bardağı şekerimizi ekliyoruz arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kadar da kakao. Sosumuzu kaynatıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, sosumuz kaynamaya başlayınca 60 gram kadar sütlü çikolata ekliyorum. Bitter çikolata da ekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar, fırından çıkan kekimizi bu şekilde kürdan yardımıyla delikler açıyoruz ki sosu iyice her yerine çeksin güzel bir şekilde. Kekimizin ilk sıcaklığı çıkınca sosumuz da ılık olacak şekilde bu şekilde bütün her tarafına yayıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice sosunu çekti. Sosumuz ılıktı. Kekimiz de sıcaktı. Bu şekilde kesiyorum. İyice soğuduktan sonra. Evet arkadaşlar, üzerine de bu şekilde hazır sos kullanıyorum ben. Fındıklı, sade de kullanabilirsiniz. Kıvamını da bu şekilde gösteriyorum. Kıvamı da bu şekilde oluyor. Bu sosu kullanacağım ben üstüne. Evet arkadaşlar, ıslak kekimiz hazır. Hazır sos ve fıstıkla servis ettim ben. Siz isterseniz normal çikolatayı eritip de üzerine döküp bu şekilde de servis edebilirsiniz. Veya sade de servis edebilirsiniz. Tamamen damak ve göz zevkinize kalmış sunum aşaması. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha fazla çikolatalı tarifler istiyorsanız da yorum kısmına yazın istediğiniz tarifleri. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.